Gördüğünüz gibi işte nttgame TheGreeNArrow isimli kişi bak yine üzerime pazarını kuracak şimdi. Az önce bir video aldım. Sürekli kuruyor. Artık videoyu çekip reportlamak istiyorum bu kişiyi. Şu anda bekliyor. İnatla gelip pazarımın üzerine pazar kuruyor. Benim pazarımın açılmamasına mani olmak istiyor herhalde. Bekliyoruz şimdi. Tekrar kuracak. Şu anda elimde iki tane videosu oldu.
Şeyin içinde bulaşık bırakmışım, yerleştirmiyorum ben. Yapacaksın.
Şuradaydım az önce. Bozdum pazarımı. Buraya kurdum. Şimdi geliyor tekrardan pazarın üzerime kuracak. Yan bilgisayarımdan da bakıyorum. Şu an TheGreeNArrow isimli çar benim pazarımın üstünde duruyor. Yan bilgisayarımdan da kontrol ettiğim zaman işte gördüğünüz gibi tekrardan pazar kurdu. Umarım gerekli işlemi yaparsınız bu kişi hakkında. Söyleyeceklerim bu kadar. İyi günler.